Boğazında düğümlenen hıçkırık olayım. Unutma Sümeyye beni, unutama beni. Gözünden Sümeyye damlayamayan gözyaşın olayım. Unutma beni, unutama beni. Gölgen gibi Sümeyye adım adım, her solukta benim adım. Ben nasıl ki Sümeyye unutmadım, sen de unutma beni. Ah, Sümeyye'm unutama beni. Bir gün sana sorarlarsa bu Furkan kim diye, Furkan'la de aynı binada oturuyorduk de. Arkadaş olarak tanıştım de. Furkan da beni çok sevdi de. Furkan kendini bana çok kaptırdı de. Ama ben onu tersledim attım de. Onun aşkını karşılıksız bıraktım de. Onu umursamadım de. Furkan de öl desem de ölürdü de. Ama ben Furkan'ı umursamadım de. Bitmek bilmez kapkaranlık geceler boyunca. Unutma Sümeyye beni, unutama beni. Platonik aşkın acısını kalbimde duyunca. Unutma beni Sümeyye, Sümeyye'm unutma beni. Sevişirken Sümeyye, öpüşürken, yapayalnız dolaşırken, unutmaya çalışırken, Sümeyye sen de unutma beni. Ey, unutma Sümeyye'm beni. Sevişirken Sümeyye, öpüşürken, yapayalnız Sümeyye dolaşırken, unutmaya çalışırken, unutma Sümeyye beni. Ey Sümeyye'm unutma beni.
Beni sevmesen de bir arkadaşın olarak unutma. Bir dostun olarak unutma. Unutma sakın seninle beraber A11 binasında oturduğumuz günleri. Sümeyye sen de unutma beni. Unutma Sümeyye beni. Sevişirken Sümeyye, öpüşürken, yapayalnız Seyrantepe sokaklarında dolaşırken, Sümeyye A11 binasında oturduğumuz günleri unutmaya çalışırken, Sümeyye sen de unutma beni. Sümeyye'm unutma beni. Sen de unutma Sümeyye beni. Sümeyye'm unutma beni.